Kulak ver Türk istikbali. Atam ne diyor? Bir millete bir kişi egemen olur mu? Erkeğin, kadının, gencin, yaşlının sorgusuzca asıldığı bir ülke olur mu? Demokrasi ve hukukla ilerler bir millet. İlelebet demokrasi, ilelebet cumhuriyet. Kulak ver Türk istikbali, çocuklar ne diyor? Bir milletin düşünce damarına franga vurulur mu? Dağa, çiçeğe, börtü böceğe, düşüncesine haykıramayan bir millet olur mu? Özgür fikir ve görüşle ilerler bir millet. İlelebet demokrasi, ilelebet cumhuriyet. Kulak ver Türk istikbali. Milletin ne diyor? Saltanat ve hilafetten bir devlet olur mu? Bu devleti atam ile biz kurtardık. Cumhuriyet olmazsa şehitler rahat uyur mu? Bu ülkeyi kurtarandır, yöneticidir millet. İlelebet demokrasi, ilelebet cumhuriyet.